Efendim merhaba. Evet. Ee, şimdi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Kutlu olsun. Şimdi bu kadına şiddet olayı var ya maalesef. Ee, işte öyle bir kötülük ki yani gücü yeten yetene. Şimdi ben zaten normalde bir erkekle erkeği düşünün, tamam mı? Erkek onu dövebilir, tamam mı? Yani erkek güçlü, ondan daha güçlü, tamam mı? Şimdi o, o dahi adaletsiz bir şey. O dahi adaletsizken sen kalkıp bir de kadına vuruyorsun. Ya o senden güçsüz ki, aciz senden. Fiziken öyleyiz yani. Şimdi. Bu şu, biz bize yeteriz. İşte biz güçlüyüz. Hmm. Ya yüzde, yüzde ondur. Hani tüm dünya kapsamına baksan bir erkeği dövebilen kadın sayısı yüzde ondur yani şimdi. Yaratılış itibariyle öyleyiz. Yani narin yaratılmışız erkeğe nazaran. E yani bu iki kere iki dört bir kere. Bunu kabul edeceksin kardeş. Kabul edeceksin. Hani öyle bir e, egosal durumlara giriyor ya kadınlar. Hmm, ben şeyim, biz e, falan böyle. <laughs> Erkek de acımasız olmayacak işte. Merhametsiz olmayacak. Azıcık bir acıma duygusu olacak erkeğin yani. Bir e, yani ne demek ya? Şimdi bu, bu zaten bu merhamet olayı diyorum ya size, gücü yeten yetene olayı. Yani gücü yetene vuruyor yani. Bu hayvanlara zulmedenleri düşün. Ufacık bir şey yani. Senden güçsüz. İşte ana, anası çocuğu dövüyor falan. Böyle yani hani bu, bu merhamet olayı aslında. Birine şiddet uyguluyorsanız fiz-, psikolojik şiddeti ayrı tutuyorum ben. Fiziksel şiddet çünkü müdahale var bak. Müdahale. Sen elinden müdahale ediyorsun, çakıyorsun şöyle bir tane mesela. Bu var ya, eğer beni takip eden erkek kardeşlerden de olur yani. Allah aşkına ya, büyük bir kul hakkı bu yaptığınız. Ya ne bileyim, bugün mesela e, o insanlardan özür dilemeniz için güzel bir gün bence. Şiddet uyguladığınız hanımlardan özür dilemeniz için çok güzel bir gün bence. Ya bir çiçek al, bir şey al, pasta bilmem ne. Hiçbir şey alamıyorsan tamam, parasal sıkıntı olur eyvallah. O zaman ne bileyim sözle de olur ya bu iş. Sözden git özür dile ya. Bak hepimiz geberip gideceğiz. Gidiyoruz işte.
Yani e, mümkün mertebe kul haksız gitmek lazım. Şiddet meselesinde de e, muazzam bir hak hakkı giriyor, hakkı giriliyor. E, insanları mahveden bir şey yani. Hayattan soğutan çok kötü, iğrenç bir şey yani. Yani bu insanlar yapmaya kimsenin hakkı yok. E, o yüzden bence hak, helallik alın ya. Helallik alın. Bir de maalesef ki şiddet olayında benim bu bakın mobbing uygulanması lazım. Mobbing. Ya dışlayacaksın. Dışlayacaksın. Şiddet uygulayanı, kötü bir şey yapanı, bak sırf şiddet de değil ha. Kötü bir şey yapanı diyeceksin ki bu yanlış diyeceksin. Tavır, tavır göstereceksin. Bu yanlış. Bu yanlış diyeceksin. Hani arkadan demeyeceksin yani. Arkadan bilmem ne. Yani arkadan sallamayacaksın yani. Yüzüne söyleyeceksin. Bizde ne? Şiddet, şiddet gösteren böyle pohpohlanıyor yani. Düşünsene. Şiddet gören yapayalnız kalıyor. Şiddeti uygulayan pohpohlanıyor. Bu aslında şiddet olayı olur. Şiddet dışındaki bütün hakkı girişler olur. Bütün yanlış yapışlar. Her şeyi düşün. Toplumun yaptığı bir şey aslında bu. Yani top, topluca yaptığımız bir şey aslında bu. Maalesef. Tepki göstermediğin için. Tepki gösterme. Bu demek değil ki ağzını burnunu kır. Tepki bu değil. Tepki göstereceksin. Ne demek ya? Bir hakka giriliyor ve sen susuyorsun, öyle mi? Bu mudur yani? Bunların hepsi vebal ya. Gerçekten hepsi vebal. Bir de işte e, bu kadınlar ne ister falan olayı var ya. Ya ne isteyecek Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Kadın ilgi ister, sevgi ister, destek ister, tamam mı? Ee, yani hani normal bir kadınsa yani şey böyle e, para göz böyle deli gibi ha, o benim olsun, bu benim olsun, pırlanta mücevher bu falan bir kadın değilse, normalden kastım o. Bunu ister. Başka bir, hatta ben e, o tarz bir kadının bile böyle bir şey istediğini düşünüyorum bu arada. İçten içe onu ister. Gerçekten sevgi, ilgi, şefkat bunu ister. Yani o da içinde bunu ister. Tamam bak zenginlik, mal mülk falan fistan. İşte katlar katlar. Ondan sonra böyle şeylerim olsun falan, tamam. Bu tarz düşünen bir kadın bile yeri gelir böyle bir sevgi için O mal, mala mülke şöyle bir elin tersiyle vurabilir yani. Çünkü içimizde var bizim, bu bizim. En paragöz kadının bile içinde bu var. O ilgi, sevgi, şefkat, gerçek sevgi. Bunu ister yani. Bunu ister kadınlar, ne ister? Allah Allah ya. Hayret bir şey ya. Ne isteyecek arkadaş? İlgi ister ya. Allah Allah. Hayret bir şeysin ya. Sen de saçma sapan. Allah'ım yarabbim. Yani e, <laughs> bu arada ben böyle kahve içiyorum. İşte çay içiyorum. Mesela su içiyorum videolarda. <laughs> Ama bu mukbang videoları var ya, çok özeniyorum onlara ya. <laughs> Acaba diyorum ben de böyle oturup mukbang mi çeksem, hani böyle bir şeyler yesem falan. Ee, ama ya, yok. <laughs> Yani bilmiyorum yapar mıyım ileride de. Çok hoşuma gidiyor çünkü yapanları seyrediyorum. Bir de canınız çekiyor. O kadar güzel bir yiyor, tamam, yerken bir şeyler anlatıyor. Ee, ay, ay yediği şeye odaklanıyorsun böyle. Ona böyle alıyor ağzına böyle götürüyor falan. Bilmiyorum, o tarz videolar hoşuma gidiyor. Kendim yapar mıyım bilemiyorum. Yani böyle işte. Bir de ben şunu da görüyorum. Hani bu feminist olay var ya, ben feminizm işte feminist bir insan değilim ben ya. Ha. Bence herkesin bir yeri var bu dünyada. Yani erkek kadın. Erkek kadın ayrımı yok. Herkes eşit. Eşit falan değiliz. Eşit falan değiliz. Nerenin eşit Allah'ını seversen ya. Ha, hak hukuk anlamında tabii ki eşitlik var. Ee, ama mesela hani bu aile reisi denen bir şey vardır. O erkek olur yani. Kadın yakışmaz ki öyle böyle bir şey. Yakışmaz. Ben gelenekselci düşünen bir insanım. Ben, tamam mı? Öyle işte. Ee, ya çok çok güzel. Bu konuda o kadar ya şu Saliha Erdim. Bu hanımefendiyi dinleyin. Tamam dinliyorum, tamam mı ben onu böyle? Allah'ım böyle bir gevşetiyor, böyle bir <laughs> ha diyorsun böyle. <laughs> Çok tatlı bir kadın maşallah ya. Onu da dinlemiştim. O kadar hoşuma gitti ki. Bu bir talimat mı? Tavsiye mi? Şimdi eşiyle alakalı şöyle bir şey yaşamış. Şimdi eşine bu üniversitede okumak istiyormuş. İşte evet, bu çocukları falan var. Sanırım beş çocuğum vardı ya. Beş çocuk, galiba beş çocuğu vardı. Ee, Bu şeyle alakalı işte. Üniversitede okumak istemiş. İşte demiş ki ya demiş ya boş ver demiş yani. Ben o tarz bir şey söylemiş yani. Şimdi bunca şeyle uğraşıyorum, bir de onunla mı uğraşacağım? Boş ver. Salih demiş ki bu bir talimat mı yoksa tavsiye mi? Tavsiye demiş işte. Teşekkür ederim ama ben okuyacağım demiş o da. Ondan sonra <laughs> diyor ki talimat, talimat deseydi ben uyacaktım. Yani ne diyorsa o. Ama yolunu da arayacaktım diye peşini bırakmayacaktım. Yani devam edecekti istemeye demek ki. <laughs> Yazık. Aslında bu o kadar güzel bir şey ki şimdi bu feminist düşünen insanlar hemen ne talimatı işte erkekten talimat mı alınır oo falan e, diye yeri göğü inletiyorlar bu tarz. Ben şimdi böyle düşünen insanlar bile eğer bir erkeği severlerse vallahi ayağın tozu olur, olursun yani, ne olacak yani, hayret bir şeyse yani olursun arkadaşım yani, Allah Allah, ne ki yani, sevdiğin erkekten bahsediyorum. Yok sevmiyorsan zaten. <laughs> Ya böyle hani böyle bir durum. Ee, ben o tarz o tarz düşünüyorum. İşte hani bir, herkesin bir yeri olduğunu düşünüyorum. Kalkıp da işte bir yemek sofrasında erkek oturur baş köşede. Erkek oturur. Oraya ona o yakışır çünkü. Ya, kadın yanında oturur. İşte feminist, biz eşitiz. Bir gün sen oturacaksın baş köşede, bir gün ben oturacağım. Hangi birimizin, hangi kimin evinde var böyle bir şey? Yani böyle şimdi e, eskiden tabii eskiden kadınlar çalışmıyormuş. Yani daha ziyade evde oturduk. Şimdi daha çok çalışıyor kadınlar ama şimdi çalıştıkça, para kazandıkça bir e, özgüven olayı oluyor tabii ki. Bak. Yani kendi paranı kendin kazanıyorsun düşün. Bu kötü bir şey mi? Tabii ki iyi bir şey. Yani erkeğe el açmamak iyi bir şey. Kötü bir şey demiyorum ben bu arada. Ama hani kalkıp bunu kullanarak işte e, ben sana muhtaç değilim. O yüzden e, bilmem ne bir triplere girmek falan, egosal olaylara girmek de doğru değil. Eşine karşı doğru değil. Yani ben e, gerçekten İslam o kadar güzel ki yani bu aslında orada görebiliyorsunuz bunu. Ya bak talimat mı, tavsiye mi? Yani eşin ne derse ona uyacaksın. Kötü olmadığı sürece, sana zarar vermediği ya da başkasına zarar vermediği müddetçe uyman lazım yani. Yani böyle işte hani bu, o meselede öyle düşünüyorum. Ben biraz çok fazla bir e, egosal patlamaların olduğunu düşünüyorum. E, özellikle kadın para kazanıyorsa, kadın bu arada güçlü olmalı. Yani para kazanmalı çünkü güvenemiyorsunuz yani.
Şimdi o İslam'ın sunduğu o, o nur, nur erkekler nerede var Allah'ını seversen yani. Kolay mı yani? E, o tarz temiz bir adam bulmak basit bir şey mi yani? Aynı şekilde erkek için de söylüyorum, kadın, kadın açısından da öyle yani. Yani kolay değil ama e, esas itibariyle böyle. Bence bu durum, bu erkek kadın ilişkisi olayında. E, yani saygı olması lazım. O da ona duyacak saygı tabii ki. Kadın da, erkek de kadına saygı. Ya deniyor ki kadın size Allah'ın emaneti deniyor yani. Ben emanet olmam. <laughs> Ya Allah aşkına ya. Ya emanetiz tabii ki. Birbirimize emanetiz hepimiz. Öyle aslında e, kadın erkek de kadına emanet aslında. Yani e, yani böyle e, tabii ki bu devirde hakikaten kendi ayağının üstünde durmak çok önemli bir şey. Çok önemli bir şey. Ama işte bu e, yani kalkıp bunu bir e, erkeğin üzerinde baskı aracı haline getirmek de doğru bir şey değil diye düşünüyorum. Kadınlara şiddet uygulamayın arkadaşım. Çok adaletsizce bir şey bu yaptığınız. Onu niye vuruyorsun ya? Niye vuruyorsun? O senden güçsüz, sen ona mı yetiyor gücün? Ona yetiyor gücün tabii. Gücün ona yetiyor. Şu çakı veriyorum bir tane. Değil mi? E, sana da gücü yeten birisi sana da bir tane çaksın o zaman böyle. Böyle bir sirkülasyon halinde gitsin. Gücü yeten yeten herkes birbirini dövsün. O onun gücü yetiyor, o onu dövsün. Öbürü onu dövsün bilmem ne. Allah. Ya Allah ya Rabbi ya Resulallah ya.